E, Magazin Turu kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bu defa size eski sevgilisi oldukları ortaya çıkan, evet, Doğukan Güngör için Sıla Türkoğlu'nun yapım ekibinden isteği dizi setini karıştıracak. Türkoğlu'nun diğer oyuncularının da senaryoda öne çıkmasıyla artık Doğukan Güngör ile beraber oynamak istemediğini ve onun diziden çıkarmasını istediğini söyleniyor. İddiaları kanıtlayan gelişme ise Türkoğlu'nun başın, basına yaptığı son son açıklamaları ortaya çıktı. Ünlü oyuncu Sıla Türkoğlu aynı zamanda Doğukan Güngör'ün eski sevgili oldukları anlaşıldı. Ünlü oyuncu eski sevgilisinin adını dahi anmak istemediğini açık açık gösterdi. Evet arkadaşlar, Sıla Türkoğlu ve e, Doğukan Güngör e, eski sevgiliymiştir. Bunu e, belki de duyan çok şaşıracak, belki de yalan haber niye yayınlıyorsun diyecek. Ben de e, kaç gündür magazin haberlerini, gündemlerini e, bu, bu araştırmayla e, araştırdım ama e, hakikaten e, ikili arasında aşk yaşanmış. Aşk yaşanmış. Bu e, magazin gündemlerinde de e, manşetlerde de var. E, isteseniz başka kanalların videolarında da görebilirsiniz. Magazin haberlerinde de görebilirsiniz. Ben bir haberi yayınlamamaktan önce araştırma yaparıp sonra magazin turu olarak kanalımda yerleştirmeye çalışıyorum. E, yorumlarda belki herkes beni bu